Merhaba, hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün Johnson aldım ve Johnson oynayacağız. Bu çocuğu oynarız bak gel. Destek yok mu arkadaşlar? Öldü bu arada. Yapma oğlum ya. Destek keşke gelseydi oradan. Ah ah. Roger geldi, Roger şey yaptı ya, kaçırttı valla. Devam etsem keserdim aslında. Devam etmek de istemedim aslında. Tehlikeliydi yani, öyle bilirdim kesemeden. Bu sefer çok daha kötü olurdu. Hem soloya asist hem mide asist vermek ya da kill vermek saçma olurdu. Çok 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 geri düşerdim. Ondan dolayı kaçmak zorunda kaldım. Biraz destek gelseydi Valentina'dan çok daha güzel olabilirdi. ADC koridorunda Clint'imiz düşmüş. SS at. Sezon 28 oldu. 30 olacak. 27-28. Şaka mısın? Şuradan şöyle gizli alacağım. Arada falan kalırsam <laughs> direkt gizlilik basar kaçarım diye. Yapma oğlum. Uf. Çok iyisin. Ama iki tane kill de bende kaldı. Vurdum SS'ine. Güzel. Çok güzelsin. Eline sağlık. İki tane kill bende nasıl kaldı hiçbir fikrim yok açıkçası. Onu al. Şöyle yapalım. Şöyle kaçalım. Canları bana salarsan çok tatlı olur. Güzel. Şimdi 4-4 olacağım. İki tane bir tane pasifimi tetiklemek için yansıma zırhı alacağım ya. Dur. Güzel. <laughs> Direkt onu da kestik, şaka gibi. Buradan sana ekmek çıkarma biraz vurayım ya. Çıkmadı. Selena buradan bir yerine geliyor olabilir şu an. Kafamı stun atabilir. Şöyle gideceğim. Şöyle doş. Ha, şuradaymış. Tamam. <laughs> Ah be kardeşim ya. Sen niye böyle oynuyorsun? Ha? <laughs> Çok bedavadan ölüyor hep ya. Allah. Refleks. Saldır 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 agam. Dur. Onun ormanına gideceğim. Şöyle saldır atıyorum. Sen girmişsin bile. Burada kufr olabilir bu arada. Aynen. Çıkmamış hala çocuk. Bence kankam çık. O seni de keser. Beni kesemez. Fırlan var. Bir de pasifim olduğu için. Aslında <coughs> özür dilerim. Çok güzelsin. Aslında misilimi alsam var ya, çok çok rahat oynardım. Gördün orayı. Bekle. Mia şurada birisi çok az canla kaçtı falan. Gördüm onu.
<laughs> Çok güzel girdim bu arada. Harika girdim. Güzel. Gusto onu kesti. Harley'i kesti. Adamsınız adam. Şunu bir de ittirelim ilk önce ya. Valentina koridorundan çıkmıyor. En güzelini yapıyor. Şu anlık bir şey yok çünkü. Hasar yok. Yani karşısındaki Roger'a karşı özellikle. Bizim Gus nerede? Bizim Gus bitti. O gelene kadar şu farm gider. O yüzden almak zorundayım. Ki çöpe gitmesin. İsrafı sevmeyiz. <laughs> Gus gel kankam. Gel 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 gel. Aşağı doğru mu gitsem acaba? Dur bakayım. İkinci item parlak zırh yapma ya. Üf. İkinci parlak zırh alacağım ikinci itemden. O Mia bizi sıkıntıya atacak gibime geliyor. Hadi bakalım. Şurada bak. Ne yapıyorsun lan? Güzel. Gel şu kule şuraya oynayalım buraya. Gel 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 gel. Gel. Yap. Ay. Harley buradan çıkar zaten. MS ne oluyor abi? Oyun takıldı bir an. MS'ten dolayı muhtemelen. Arkadaşlar Harley yukarıda. Öldün kanka, hiç kaçarın yok. <laughs> Atını da getirdin. Öldün yani. Ben şunu bir şöyle yapabilir miyim? Buraya gelir en kötü. Aynen. Gelemeden öldü. Hayır. Oğlum agamı salın lan. Agamı salın, agamı agamı. Neyse ya. Ölme sakın. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Ben şunu önermedim mi? Önerdim şöyle. Pro'nun ultisine kafa attı muhtemelen Benedetta da ondan öldü. Yoksa o kadar Kuf oynamayalı yıllar oldu la. <laughs> Kuf'un fiskesi yok bu arada. Ölmem de. Yazamadım. Bekledim. Toplan atıyorum kankam. Gelen yok ki, şu üstü bir tür o kuleyi açtırmam lazım takım arkadaşlarıma. Saldır kankam.
Bu da öldü bu arada. <laughs> Abim o çocuğu arkadan çocuk var bak, köpek gibi vuruyor şu an. Biz niye o kadar eksik oynuyoruz ya? Bizim ADC çok kötü. ADC aslında yani oynamasını biliyor. Harita takibi falan var ama <sighs> hep 2 vs 1 oynadı çocuk. Ona da hak veriyorum şimdi. Ve bunların late'i çok güçlü bu arada. Gus gel. Gel abi şu kuleyi açalım artık. Mia 2 lira saliseli kaçıyor elimde. Of be. Ölmezsin. Oha. Valentina nasıl bu bütün kartları yiyorsa anlamıyorum. Bu çocuğun fiskesi yoktu. Güzel. Gerçi gelmiştir atmadı. Şu alt koridor gidecek. Gitmesini istemiyorum artık. Kule vermeyelim arkadaşlar ya. Kule vermeyelim. Oğlum göz göre göre ikinci kuleyi açtı ya lan. <laughs> Göz göre göre açtı ya o kuleyi. Sen de üst kuleyi aç. Bir tur daha oynayabilirsin istersen üst kuleye. Şöyle gideceğim. <laughs> Aa, aşağı gitti. Her türlü öldü zaten. Valentin alma atma daha iyiymiş. Güzel, şimdi Ayaz alsam mı Ayaz sadece? Roger ve Mia var. Alayım ya. Hop. Ha. Hadi kes onu. Oo, yırtıldık vallahi. Kaç abi? Şimdi Selena'ya gidecektim de bu sefer arkasından gelen <laughs> birisi olur keser mesela. Ondan dolayı korktum. Ben çok güzel kurtardım bizim Valentina'yı da işte bakmayın. Kendisi öldü. Devam etse keserdi bu arada. Arkadaşlar bu kuleye niye oynamıyoruz? Gel. Gerçi minyon gitti mi? Önden mi aldınız? Güzel gitmiş. Önden almışız. Vur onu, vur vur. Belki kesersin. <laughs> Şu at kuleyi açtım bizimkiler.
Güzel. Kardeşim ölmeyeyim la. Önüme geç. Oğlum önüme geç la. Karaktersizlik yapma la. Ben güzel ölmedim. Öyle oto basıyorsun. <laughs> Güzel. Şimdi ben bir tane ölümsüzlük. Biraz daha tanklaştıktan sonra şey alacağım. Fani zaman alacağım. Ultimin sürekli gelmesini istiyorum. Gençler Lord'a girmeyelim. Dakika 12. Ondan sonra girelim bence. Ben şöyle dolaşacağım biraz. <clears throat> Şöyle görüşte veriyorum. Bu çocuğun önünüzden ultisini alırız. Oha lan. Şaka gibi çocuk geldi, iki kişi kesti vallahi, helal olsun. Biz duvara çarpar en kötü de arkasında kimse olmadığı için çarpsın. Gitme oğlum. Mia sıkıntı ya vallahi Mia. Mia korkutuyor beni. Gel Lola gel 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 gel. Bir tane fani zaman ver. Arkadaşlar eksiz biraz vurmayın da erken açılalım. Burada şey vardı. <clears throat> Valent güzel, eline sağlık. Aha. Kaçma lan. Güzel. Oo, güzel güzel güzel. Tamam. Çöp Harley. Ya saldır kanka, biter oyun bak. Saldır. Oyun her türlü biter bu arada. Selena tek başına tutamaz çünkü. Allah. Hayır. Kına kına gittik vallahi. Uf, çok güzel. Saldır abi. Vur kuleye, vur vur vur. Kuleye vur. Lan pasif atma lan. Pasif atma la kardeşim. Güzel. Sen onu da kes. Güzel. Ellerinize kollarınıza sağlık. Valla Johnson çok oynayan birisi değilim ama yine de takım olarak iyi oynadığımızı düşünüyorum. Şu sıralar oyuna pek giremiyorum ancak videodan videoya.
Tıt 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 11 4 9'da Leo oynamış. Biz de 8 1 11 oynamışız. %13 tank hasar, %20 de tanklamayla oynamışız. Misilimi alsam belki çok daha iyi iş yapardım diye düşünüyorum. Ama olmadı. Sağlık olsun. Umarım keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız bir like, bir yorum atarak beni destekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.